Merhaba arkadaşlar. Davutoğlu'nun bir konuşmasını hatırlayacaksınız. Biz gidersek beyaz Toroslar gelir diyordu. Evet, beyaz Toroslar geri dönmediler. A K P gitmedi. Davutoğlu partisinden kovuldu. Fakat ne olduysa birdenbire siyah transporterlar ortaya çıktı. O Toroslar gibi ortalığı kasıp kavuruyorlar. Ak denilen partinin kapkara bir hal alması gibi beyaz Toroslar siyah transporterlar oldu. Rejim değişti ama kafa değişmedi. Ya da biz rejimin değiştiğini düşünüyoruz. Hala insanlar kaçırılıyor, kaybediliyor. Zorla ailelerinden koparılıyor. Kaçırılan onlarca insan daha sonra sağda solda orada burada kazara bulunuyor. Emniyete teslim oluyor. Konuşamıyorlar, avukat istemiyorlar. Aylar sonra hapishanede ailelerine sessizce işkence gördüklerini, güya itirafa zorlandıklarını, listeler imzalatıldığını söylüyor ve hala korkuyor, tiril tiril titriyorlar. Bazıları ise maalesef bu korkudan ötürü itiraf değil de iftiracılığa devam ediyorlar. Yazık, çok insan kaybedildi, çok ailenin hayatı karaltıldı ve hala Türkiye, Türkiye rejimi, derin devlet buna devam ediyor. İşkenceyle insanları ve hayatlarını yok ediyor. Dün yine bir insan kayboldu. HüseyinGalip Bey. Ailesi endişeli, ürküyor ve korkuyorlar. HüseyinGalip Bey nerede diye soruyoruz ve devlet kademelerinin buna cevap vermesini bekliyoruz. HüseyinGalip Bey nerede? Lütfen kaybettiğiniz insanlara eziyet etmeden ortaya çıkarın, rahat bırakın.